Arkadaşlar merhabalar. Bugün Evrimli Şövalyeli Mezarlığı oynuyoruz. Mezarlık benim Golem'den sonra en sevdiğim destelerden birisidir arkadaşlar. Mezarlık desteleri. Bayağı da severim. Ve Evrimli Şövalye ile de güzel gidiyor aslında ama biliyorsunuzdur ki arkadaşlar Evrimli Şövalye'ye bir nerf geldi. Ee, bakalım arkadaşlar şu anda hala Evrimli Şövalyeli Mezarlık iş yapıyor mu? Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bugün Sütlaç Adam hesabımızdayız arkadaşlar. Evrimli Şövalye'ye bu sezon bir nerf geldi. Ee, ve arkadaşlar hani canı düşürülmüştü sanırım. Çok fazla dikkat etmedim maalesef ki o dönemler. <laughs> Tam da üniversite yeni başlamıştı o yeni sezon iki Ekim'le birlikte. Ama Evrimli Şövalye'ye bir nerf geldiğini, hatta birinci sırada olduğunu da biliyorum. Şöyle yapacağım. Şimdi tek başına buz büyücü kasırga yapabilirdim ama arkadaki iskelet ejderler bayağı rahatsız etti. O yüzden yavru ejderle de desteklemiş olduk. Ee, rakip şu an aslında tazı oynuyor olabilir ve dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Tazı mezarlığa bayağı bir sıkıntılı. Direkt olarak da balon mezarlık, e, balon <laughs> iskelet ejderlerle başladı. Tersten bir varil atalım. Mezar taşı, biz de mezar taşıyla başladık. Aslında böyle tersten bir yerden bir şövalye atıp hemen şöyle bir rahatsız edelim o zaman seni. Ne gelecek bakalım. Aynen, barbarlar. Zaten az çok tahmin ediyordum barbarlarının geleceğini. Artık arkadaşlar hani mezarlık dediğimiz zaman, pardon tazı dediğimiz zaman akla barbarlar geliyor yer kartı olarak. Özellikle bu evrimden sonra da. Şeyi durdurduktan sonra, barbarları durdurduktan sonra balon çok problem değil. Ana kuleye de çekeriz. Ama oraya o şövalyeyi atacağız. İkinci şövalyeyi de döndürmüş olduk. Çok da kötü olmadı aslında. Eğer ki o şövalye oradaki barbarlara da yeterse, ki yetti de zaten. Bir tık biz iksirde gerideyiz sadece. Onun dışında e, eşit bir maç bizleri bekliyor. Şöyle mezar taşını attık. Tekrardan bir tazı atarsa aslında bir şeyler yapabiliriz. Ama tabii artık yavaştan savunmaya da geçecektir diyecektim ama ben direkt atağa çıkacağım tekrardan. Çünkü bu adam savunulmaz. Zehri attım. Tamam. Fena değil. Fena vurmadık. Çok güzel. Hemen buz büyücüsünü atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir mezar taşını da attım. Buraya bir dönün siz. Şöyle bir yavru ejder. Bir de kasırga yaparsak mükemmel bir savunma yapmış oluruz bu arada.
Şöyle bir güzel kasırga. Çok güzel. Ana kulenin de desteği var. Mükemmel savunduk. Çok güzel. Çok güzel. Hemen ben buradan atağa çıkıyorum. Senin orada onu arkana, arkasına balon atmanı falan bekleyemem yani. Hemen biz buradan savunalım. Çok güzel. Arkadaki iskeletler vuruyor. Fena değiliz. Ee, ancak savunmamız gereken bir atak olduğunu da belirtmek isterim. Şöyle yapacağım. Bir şey atıp atmamak konusunda kararsızdım ama atmak zorunda bıraktı beni. Atağa çıkmayacağım biraz. Yani şu an aslında savunmaya yatabiliriz. Çünkü tek bir atakta bile zehir kasırgaya düşürebiliriz aslında. Şöyle tekrardan bir rahatsız edelim. Ne kadar vursak o kadar kar. Hemen bir zehir attım. Alev topunu çıkarmış olduk. Güzel. Tekrardan buz büyücüsünü döndüreceğiz zaten. Yani evrim, e, evrimli şövalyenin evet bir tık bayağı hani bir tık güçsüz olduğu gözlere çarpıyor aslında. Hemen şöyle bir varil atalım. Tekrardan bir rahatsız etme seansı. Böyle bir buz büyücüsü. üç yüz altı kaldı orası. Hadi yavru ejder, birazcık hasarın güzel olsa fena olmaz. Çok iyi. Tekrardan bir mezarlık attım arkadaşlar. Oraya çünkü mezar, e, alev topu ok falan yapmaya devam ediyor. Biz de tabii izleyecek değiliz. Şöyle bir buz büyücüsü falan, elli yedi can ve galibiyetimizi aldık. Anti bir eşleşmeydi. Yani bu tür eşleşmelere karşı rahat bırakmamak ve sürekli olarak rakibi darlamak gerekiyor aslında. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Dodo Du doksan dört geldi. Morpheus klanından. Şövalye ile başlayalım. Evrimli şövalyeyi döndürmek için hem de şok birliğine karşı da zaten bir cevap olarak kullanmış oluruz. Hmm. Şöyle yapalım. Bir varil olsa iyiydi ya. Arkaya. Güzel olurdu aslında ama. Ya fena savunmadık ama tabii uçan makine yaşıyor. Dikkatli olmamız lazım ona karşı. Oradan buz büyücüsüne de döndü bu arada. Döner mi diyecektim tam. Hemen şöyle bir varil atalım. O da varil attı. Evet, soldan bir tık hasar yedik. Aslında bu tür destelere karşı alan hasarını, e, güzel bir şekilde kullanırsak galibiyet bize gelebilir. Zehri güzel kullanmamız lazım. Çünkü rakipte zehir atılacak çok kart var. Zehri iyi kullanmamız gerekiyor. Aslında bir, bir mezarlık atağına çıkacağım ben ya. Bir çıkacağım mezarlık atağına.
Çok güzel diyecektim. Yani zehir atmak için çok güzel bir pozisyon ama e, yaşlı cadının olması çok kötü oldu. Yani iki maçtır bu eşleşmeler nedir böyle? Yani sıkıntılı eşleşmelerle oynuyoruz sürekli. Yani bir tazı eşleşmesi, bir yaşlı cadı eşleşmesi falan iyi olmadı. Yani kesinlikle dikkatli olmamız lazım. Hiç hasar almamamız lazım. Savunmaya yatmamız lazım direkt olarak. Şöyle ben de bari bir şövalye atayım. Evet, sağdan bir tanesi kuleye vurdu. Birazcık agresif bir atak yapmış da olabiliriz. Bunları bir ana kuleye çekelim. Evet, yani o agresifliğimizin cezasını ödedik. Bayağı bir hasar yedik. Çevirebiliriz. Yani çevirmemek için bir sebebimiz yok ama çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hemen şöyle şövalyeyi de tekrardan bir döndürelim. Tekrardan atağa çıktı rakibimiz. Hemen şöyle bir zehir. Buradan bir yavru ejder sağdan bir şeyler yapmak isteyebiliriz. Yani sol tarafı savunduk. Sağ tarafı savunmamız gerekiyor. Savunmaya yatacağım arkadaşlar. Kesinlikle bu işin hani püf noktası savunmaya yatmak. Güzel, fena değil. Yani bu atağı yapması aslında fena değil. Bir atağa da çıkarım ya ben. Çıkalım yani. Yaşlı cadısını döndürdü mü? Şu an döndürdü sanırım. Aynen. Hemen zehri attım. Biraz olsun vurabiliriz. Bir de merak ettiğim rakipte acaba e, alev topu var mı? Yani bu da bizim için önemli bir kriter. Alev topunun olup olmadığı. Çünkü buz büyücümüz alev topuna tek yiyor zaten. O yüzden yani bu bizim için önemli bir kriter. Şöyle bir şuraya dönsen iyiydi ya. O muhafız çok kötü oldu. Hala da vuruyor. Evrimli şövalyeye attım. Başka bir şey atmayacağım. Biraz risk alalım. Şöyle bir hata çıkalım tekrardan. Hemen zehri bastım. Hemen zehri bastım. Mezar taşını da atıyorum. Yine köprüden belki uçan makine falan yiyebiliriz. Evet, rakibimiz geliyor. Şöyle bir mezar taşı, ardından bir buz büyücüsü daha. Yani neredeyse hasar yemedik ama bayağı vurdu genel olarak. Şöyle bir şövalye atacağım.
Ya bir zehir. Evet. Yani yaşlı cadıya karşı yapabileceğimiz çok da bir şey yok. Ee, ve kasırgayı da atalım ama yani sağ tarafı vermeyebilir miyiz? Yani vermedik ama tabii kule canından maç gidiyor arkadaşlar. Yaşlı cadı bizi bitirdi. Yani çok güzel ataklar yaptık ama tabii ki hepsini domuza dönüştürüp bize sıkıntı çıkardığından dolayı bayağı sıkıntı yaşadık. Böyle yani çıkardı diye son bir atak deneyeceğim ama evet, her zamanki gibi arkadaşlar dörtte üç yapacağız herhalde. Mutlaka ki bir kaybımız oluyordu zaten. O kaybımızı da yaşadık herhalde. İyi oyundu diyerek bitirelim. Evet, rakibimizi bulduk. Edward geldi. F B H H klanından bir arkadaşımız şöyle buradan attı. O yüzden kasırga atacağım. Normalde ana kuleye çekmeyi düşünüyordum ama o pozisyondan da aslında ana kuleye çekilir ama bir tık hasar yeriz. O yüzden şu an için hasar yemek istemedim. Logbait mi? Bir mezar taşı atarak başlayalım o zaman. Elektro ruhu da var. Çok farklı bir destesi var gibi duruyor. Tamam, şuradan bir şövalye atalım. Hızlı logbait falan mı acaba? Yani sürekli böyle fıçı çevirmeye dayalı bir deste mi diye düşünüyorum. Buz büyücüsünü atalım. Aslında ben e, yani mezarlık oynarken İskelet Kral oynamayı daha çok seviyorum. Hani e, bana daha çok uyan bir kart. İskelet ordusunda zamanında oynadığımdan mıdır bilmiyorum ama İskelet Kralı e, oynamayı daha çok seviyorum mezarlıkta. Şöyle bir kasırgayla onu eritmiş olduk. Yeri gelir arkadaşlar bakın e, fıçıya karşı oynarken bu şekilde mesela buradan biraz daha hasar aldınız. Buradan e, rakibin atacağı belli. Yapabilirsiniz. Yani arkadan mezar taşı atabilirsiniz. Bu şekilde savunabilirsiniz. E, bu da stratejilerden biridir. Mesela Mega Şövalye'ye karşı falan oynadığım zaman e, mezar taşını buradan atıyorum. Hani şu pozisyondan attığınız zaman daha etkili oluyor. Yalnız rakipte yine e, <laughs> Dart Goblin'i var. Yine bizim için sıkıntılı bir eşleşme diyebiliriz. Dart Goblin'i mezarlığa karşı etkili bir karttır. Yani nedir bu ya eşleşmeler böyle sürekli anti geliyor bize. Şu an mesela İskelet Kralı'nın özelliğini bassak tertemiz orada savunacağız. İskelet beyti de yapmış oluruz. Bence arkadaşlar yani bilmiyorum. Benim düşüncem mezarlıkta İskelet Kralı'nın daha iyi gittiği yönünde. Oraya bir buz büyücüsü atsak zaten rahat eritiriz. Artık şöyle bir ana kuleyi açmanın vakti geldi.
Aslında dartı hani çıkardı deyip, e, şey de atabilirim ama yani sürekli işte böyle yeniden döndürdüğünden dolayı umarım fake yemeyiz. Güzel. Hadi bir hata çıkalım şöyle. Güzel. Biraz olsun vurduk. Fena değiliz. Arkadan atıyorum mezar taşını. Artık bu şekilde. Biraz önce de dediğim gibi bu şekilde attığımız zaman arkadaşlar fıçıya karşı daha etkili bir savunma yapabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar yani bu rakibe böyle ortadan mezar taşı atmaya gerek yok. Sonuçta ne bileyim golem oynamıyor, dev oynamıyor. Hani o tür kartları oynamadığından dolayı bu şekilde yapabilirsiniz. Güzel, yine bir mezarlık pozisyonu verdi bize bence. Çünkü dartı da şöyle bir alırsak çok güzel. Fena değil. Yani az biraz vuruyoruz. Zaten fıçımızda olduğundan dolayı yine şöyle yapalım. Yine de hasar yemeyelim. Ben fıçıyı dağıtıyorum her ihtimale karşı. bin altı yüz yani önde değiliz ama hani daha doğrusu öndeyiz ama kazandık diyemeyiz. Dikkatli olmamız lazım. Yine ben buradan şöyle bir buz büyücüsü attım ama işte gördüğünüz üzere rakip bir anda bakın maçı daha da başa başa getirdi aslında. İkinci dartı da döndürdü. Yavaş yavaş o dartın köprüde kalması çok kötü oldu. Hemen bir fıçı daha. Şöyle bir zehir dağıtacağım ama umarım orada kalır. Yavaştan aslında böyle zehire falan da dönebiliriz. Yani bu da bir seçenek bizim için. Şöyle yapacağım, o vurur yoksa. Güzel. Buz büyücüsünü attım. Sağdan giden bir evrimli şövalyemiz var. Mezarlığı atıyorum. Köprüden keseceğini aslında biliyordum ama yine de attım. Yine zehri atıyorum buradan. Kesinlikle hasar yemememiz gerekiyor. Bence biraz sonra e, fake atmalara da başlayabilir. Dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan bir yavru ejder. bin üç yüz can. Roketi varmış. Hemen buradan atar çıkalım. Roketi varmış. Buradan da zehir atıyorum. Şu anda rakip başa başa getirdi aslında durumu. Roketi varmış. Bu arada sağdan ne oldu orada evrimli iskeletler? Ne yaptınız ya? İnanılmaz birikti. Acilen arkadaşlar bize bir e, varil gerekiyor. Acil varil gerekiyor. Şöyle bir kasırga da attım ve galibiyetimizi aldık. Çok zor bir maçtı. Bayağı zor bir maçtı. Ee, yani roketinin olması özellikle Dart Goblin'i rakibi taşıdı. Bir de üstüne sürekli döndürüyordu. Neyse ki galibiyetimizi almış olduk. Evet, rakibimizi bulduk. Uzak doğulu bir oyuncuyla oynuyoruz. Güçlü madenci arenası mıydı burası? Güçlü madenci ilk çıktığı zaman bu arena vardı. Evet.
Rakibimiz bekliyor. Aslında mezarlık arkadaşlar ne kadar üç buçuk ortalama olsa da üç nokta dört de olabilir şu an. Ee, iki kat iksir destesi. Neden? Çünkü sürekli olarak bir alan hasarı olduğundan dolayı e, destede. Bundan dolayı iki kat iksir destesidir aynı zamanda. Yani iki kat iksirde oynarsanız sizi e, zarara sokmaz. Mesela iki nokta altı öyle değildir. iki nokta altı genel olarak ilk iki dakika destesidir. Logbait, X'e daha çok ilk iki dakikada iş yapan destelerdir mesela. Ama bir de rakibiniz ağır deste oynuyorsa. Ama mezarlık iki kat iksirde de böyle yapacağım bu arada. Yani mezarlık iki kat iksirde de ee, bir kat iksirde de iş yapan bir deste diyebiliriz yani. Mezarlığı şöyle atalım. Mezarlıkla savunma arkadaşlar kesinlikle iş gören bir savunmadır. Özellikle Pekka'ya karşı falan iş görür. Şimdi oraya çarpma atmayı da düşünebilir bizim arkadaş. Ve biz bir varil atalım. Alev topunu görmüş olduk. Yalnız desteğe şövalye eklemiş. Herhalde evrimli şövalyeyi denemek istemiş. Spamda kullanmak istemiş herhalde. Haydut yerine. Yine bir mezar taşı atalım. Aslında ana kuleyi açmak güzel olabilir. Hayaletle birlikte veya elektroyla da açabiliriz. Ama rakibimiz atmayacak gibi duruyordu. O yüzden mezar taşını attım. Çok da fazla iksir zararına girmemek için. Minyonları var. Hmm, tamam, bu da bir seçenek tabi. Ve varili de atacağım. Atağa çıkmayacağım arkadaşlar. Çünkü orada bir atağa çıkacağım çok belli duruyor. Alev de yiyebiliriz. O yüzden zehir atmak şu an daha mantıklı. Güzel. Böyle böyle biz bu maçı alabiliriz. Kontrollü oynarsak bu maç bize bakıyor arkadaşlar. İlk defa hani bize bakan bir maç diyeceğim ama <laughs> kaybedeceğiz herhalde. Özellikle Koçbaşı bir tık bizi sıkıntıya sokuyor ya. Dikkatli olalım. Dikkatli olalım kesinlikle. Hemen buradan bir mezarlık atağına çıkalım. Mezarlığı bir tık şeyden attım. Ee, önden attım ama neyse sorun değil. Sağdan da gidiyor. Şey soldan da gidiyoruz. Sağdan da güzel hasar verdik. Arkadaşlar bizi Koçbaşı biraz zorluyor. Hani rakibin destesinde rakibin oynayış mantığı için konuşuyorum. Koçbaşı biraz bizi zorluyor. O yüzden e, Koçbaşı'nı e, mezar taşına saklamamız gerekiyor direkt olarak yani. Buz büyücüsünü atacağım. Muhtemelen alev de yiyebiliriz ama yapacağım. Hatta şöyle birazcık önden atacağım ki öbür taraftan da. Oo, bu arada yine kötü bir hamle yapmadı ama fena bir hamle yaptı ya. Aynen.
Ve buradan bir buz büyücüsü yapalım. Koçbaşını, yani koçbaşıyla bizi güzel tehdit ediyor ya. Bayağı güzel tehdit ediyor hem de. Buraya bir varil. Oraya vur artık. Yani o kadar da değil. Şu an bir hata çıkabiliriz. Okları falan da harcadı. Evrimli şövalyeyi de attım. Evrimli şövalyeye vursak kule çok güzel olurdu. Mükemmel olurdu ama olmadı. Ya olsun, zehir atalım. En azından şu an çok güzel bu arada. Hayatta evrimli şövalye mükemmel. Çok güzel. Kuleye vuruyor muyuz? Tamam. Kuleye vuramasak da şu an iksir olarak bir avantajımız var arkadaşlar rakibe göre. Hemen buradan kanka seni hiç bekleyemem. Kusura bakma yani orada koçbaşı gelecek falan filan hiç umurumda değil. Hatta şöyle ikincisini bile çeviririz. Güzel. Zehri attık ve galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Yine güzel bir maç çıkardık. dörtte üçüz arkadaşlar. Yani evrimli şövalye fena değil. Ama eskisine göre güçsüzlüğü de net belli oluyor arkadaşlar. Daha kolay ölüyor, daha kolay alınabiliyor. Daha kolay durdurulabiliyor ve bunun ben gözle görülür olduğunu düşünüyorum. Hadi bir maça daha girelim. Evet, rakibimizi bulduk. Şu anda dörtte üç gidiyoruz. Bu da son maçımız olsun. Yani uzun zamandır video atmadığımızdan dolayı e, bu maçta da şey bu videoyu da uzun tutmuş olalım. Kart döngümüz berbat. Yani üç tane büyüyle başladık. Bizim böyle bir kasırgayı falan bir harcamamız lazım aslında. Zehri de o kadar kolay harcayamayız. Mezarlık da atamayız. Çok kötü kart döngüsüyle başladık ya. Yalnız baya baya kötü bir kart döngüsüyle başladık. Yine muhafızlar var. Şuradan da bir şövalye atalım. Yine ortadan uçan makine geliyor mu? Şöyle yaptık. Evet. Yine soldan hasar yiyerek başladık. Mezar taşını atalım. Balon. Şöyle yapacağım. Yani mezarlık şimdi yine atmak istemiyorum. Ee, kaybettiğim maçta da zaten böyle hızlı bir şekilde mezarlık atıp, hani aslında zaten antiydi. Hani kaybetme ihtimalim çok yüksekti ama o olmasa belki bir tık daha şansım olabilirdi. O yüzden mezarlık yine atmadım. Beklemeyi tercih ettim. Hala berbat bir kart döngümüz var. Hala çok kötü bir kart döngümüz var. Yani aslında fişekçiye böyle zehir falan da atabilirim. Ee, bu kart döngüsünü daha iyiye getirmek için. Ama mutlaka ki harcamam gerekiyor. Yani mezarlık veya zehri bir şekilde kullanmam gerekiyor. Hani sıkıntılı bir döngüm var şu an. Şöyle yapalım. Tamam. Yani balonu ana kuleye çekeriz. O problem değil bizim için. Şu evrimli muhafızları durduralım. Alevi de var.
Yanlış mı çektim? İnanılmaz. İnanılmaz ya. Çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Yani inanamıyorum. Yani kendi ellerimle maçı sattım ya. Rakipte bir de alev topu var. Yani çok büyük bir hata yaptım kesinlikle. Yani bir de adam da sağlam bir oyuncu. Yapılmayacak bir hata yaptım. Yılların kasırga oyuncusuyuz. Yaptığımız hata kabul edilebilir bir hata değil. Bir kasırga atalım. Ya bir tane vursun vurursa yani. Çok da onunla ilgilenmiyorum. Şöyle ama onu atalım. Ya full artı full savunmaya yatsak bile alev topu var. Arkadan fişekçiyle vurabilir. Çok zor. Evrimli fişekçisi de herhalde döndü mü bilmiyorum ama onunla da vurabilir yani. Çok zor bir eşleşme bizi bekliyor. Hani bir de bundan sonra vursun ana kuleye çekeriz falan da diyemeyiz. Çünkü o kritik eşiği geçtik. Ve rakibi sürekli savunmaktan artık atağa da çıkamıyoruz. Bomba kulesi de var. Bari onu alalım yani. Bir tık olsun maça bağlanalım falan diyeceğim. Tamam. Böyle yaptık. Çok kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu. Ana kulemizi açsak bunlar olmazdı ya. Hadi oradan seni öbür mezar taşına alalım. Kapadokya'daki gibi seyahat ettirdik balonu. Hadi bir atak. Hadi bir atak. Yine iyi olmadı bizim için. Şöyle bir mezar taşı şuraya çektik. Yani savunmaktan sonra bir bakayım dedim. En azından böyle umut edebileceğim bir hasara kavuşturalım kulemizi ama olmadı. Şimdi o fişekçi onu da görür. Evet. Yani bu maç şu an kayba doğru gidiyor ama pes etmeyeceğim arkadaşlar. Tek bir atakta bile alabiliriz. Şöyle bir zehir atalım. En sonunda güzel bir kasırga yapacağım tabii ki. Şöyle bir barbar varili. Rakip de artık sürekli olarak balon atmaya başladı. Fena savunmadık ama yani yaptığımız tek bir hata üstüne rakibin güçlü yer kartları bizi bayağı bir zorladı. Genel olarak arkadaşlar bana sorarsanız evrimli şövalye fena değil ancak yani arkadaşlar şövalye normalde güçlü bir kart değil.
Yani üstüne siz iki defa şövalye atıp sonrasında evrimli şövalye oynuyorsunuz. Ve artık evrimli şövalyeyi öldürmek bence çok daha kolay olmuş. Bundan dolayı ben sizlere tavsiyem artık mezarlık oynuyorsanız Valkyrie oynayabilirsiniz. İskelet Kralı oynayabilirsiniz. Güçlü madenci bile belki olabilir ama e, yani artık ben evrimli şövalyenin yani iyi olabilir ancak diğerlerinin daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Özellikle İskelet Kral'ın hala çok daha iş yapabileceğini düşünüyorum. Genel olarak güzel maçlar çıkardık. beşte üç yaptık. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.